Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz?
Korku videosu. Ben Berra.
Ben Umut. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Ay butonu olmayanlar tabii ki yorumlar ay butonum yok yazabilir, değil mi?
Arkadaşlar şu an kapımız da kapalı.
Çok korkuyoruz.
Oy.
Arkadaşlar şu an e, LaryLory oynuyoruz.
Oyunun adı
LaryLory bir şey oynuyoruz.
LaryLory oynuyoruz.
Larry, LaryLory. Heh, LaryLory.
İki tane ma madeni paramız var.
Madeni bir iki liramız yani. Alabilir miyim?
Atıyoruz böyle. Atıyoruz.
İkisi de bir lira düşerse.
İki, ta iki tane yazı çıkarsa evet demek oluyor. İki tane tura çıkarsa hayır. Ama yazıyla evet hayır çıkarsa belki.
Hayır. Belki. Ve bu oyundan ondan habersiz çıkarsan gece başına çok kötü şeyler geliyor.
Arkadaşlar ben oynadım bir kere öyle. Hiç uyuyamadım.
Ve ben çok korkuyorum. Oynamasak mı acaba?
Ya ben korkuyorum ki. <laughs> LaryLory bizi izliyor musun? Hayır.
Hayır. Bir daha deneyelim. LaryLory. Bizi izliyor musun?
La, LaryLory. Pardon lan, daha oyuna girmedik. <laughs> LaryLory oyuna girebilir miyiz? Hayır. Belki. Ben, ben girmek istiyorum.
Bir daha.
Bana ne?
LaryLory. Oyuna girebilir miyiz?
Ne diyor?
Ben de bu geldik.
Ya yine ben. Ben giriyorum lan oyuna.
Hayır Umut, bir daha deneyelim.
Girdim.
LaryLory. Oyuna girebilir miyiz?
Yeter lan it. Hayır.
Hayır diyor. Bir daha oynayabilir miyiz?
Ya ben giriyorum.
LaryLory. Oyuna girebilir miyiz?
Dur lan. Dur lan bir şey diyeceğim. Bu korkulara katlanıyor musun? Direkt oyuna giriyoruz.
Hayır. Hayır, katlanmıyorum.
Arkadaşlar oyuna girdik şimdi.
Hayır, ben girmiyorum arkadaşlar.
Girdik.
Hayır arkadaşlar, ben çok korkuyorum.
Korkmak istemiyor muyuz? Evet, korkmak istiyoruz.
Korkmak istiyoruz. Ee, sizin için bunu yapmalıyız.
O ne?
Yapalım mı?
Ne?
Yapalım mı?
Neyi?
Oyuna girelim mi?
Girek.
Ben çok korkuyorum.
Hadi girdik.
Ay.
Ona katlanabilir.
Tamam, oyuna giriyoruz. Ben de fakatlanmaya giriyoruz.
LaryLory. Şu an
Bir, bir daha soralım. Olmazsa gerçekten girelim.
yok.
Le, lütfen bak, ben seni kabul ettim.
Hayır ya. LaryLory bizi duyuyor musun? Evet. Tamam.
Ben gidiyorum. Ses geldi. Odadan.
Ya bir şey düştü mutfaktan.
Odadan ses geldi.
Ya mutfaktan.
He. Korkuyorum Umut gel. Umut. Umut.
Korkacağız. Korkacağız.
Ben çok korkuyorum. Videoyu her an kapatabiliriz.
Arkadaşlar şimdi biz neden böyle hata yaptık?
Ben kapatamam.
Arkadaşlar.
Umut gerçekten. Tamam. O LaryLory. Sen bir salak mısın?
Evet.
Belki.
Ben. LaryLory bundan sonra sana beyinsiz diyeceğim.
Belki.
LaryLory sen beyinsizin tekisin.
Bakalım. Evet, bir lira çıktı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bundan sonra sana beyinsiz diyeceğim LaryLory.
Beyinsiz oyuna başlıyoruz.
Huhu. Evet çıktı.
Bana da evet çıktı. Oyuna başlayabiliyoruz. İzin aldık.
LaryLory.
Sana bir mezar anlat.
LaryLory. Videoya abone olup like atacaklar mı?
Bir lira.
Atın. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Artı butonu olmayanlar ikinci defa söylüyorum. Lütfen yorumlara artı butonum yok yazın.
Başka video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bu videodan sonra başka belki video atarız ve yarın gene atacağız.
Dur lan. Ee, bu, bu sabah Berra'nın telefonunu karıştırıyorum. Çekeyim mi? Evet.
Bir lira. Bir lira.
<laughs> Arkadaşlar. Sabah sekizde kalkıp Berra'nın telefonunu karıştırıyoruz. Şifren neydi lan?
Söylemem. Şifremi değiştireyim hemen. Bu videodan sonra değiştireceğim.
Ben bilmiyorum ki şifresini.
Ha biliyor belli.
Ne ki?
İşte bu benim dostum.
Arkadaşlar ma.
Aa, hı? Peki sitede olmamız şaka mıdır?
Hadi biz oyuna devam edelim.
Tamam. Bunu atarsam Umut'un telef ay, Umut'un tabletini şey, birazdan karıştırma videosu gelsin ve yanında istediğim her şeyi yapabilirim.
Yürü. Ben izin verirsem beni uyuya bulursa arkadaşlar ben sabah altı buçukta kalkıp bunu tabletin telefonu karıştırıyorum.
Evet hadi. Göreceksiniz, ben de karıştıracağım. Atıyoruz hadi bakalım.
Evet çıktı.
<gasps> Evet çıktı.
Sus lan ağzına bir tane koydum lan.
Evet karıştıracağım. <gasps> Umut bak bir vurdum ölürsün de neyse.
Vuramadı ki enayi.
Vururum orada. Canı acımasın diye vurmuyorum bu arada arkadaşlar. Gerçekten alınmayın. Gerçekten vurmuyoruz birbirimize. Tamam o zaman oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar şimdi hmm, ne yapalım? Bir soru soralım. Aha! Ay!
Arkadaşlar bu uyuyakaldı. LaryLory.
Evet.
Lan it oyundan çıkabilir miyiz? Bana bana hayır çıktı.
Ben de atıyorum. bir lira çıktı. Bana da çıktı. Bir daha dönüyorum. LaryLory. Oyundan çıkabilir miyim?
Ben çıkmak istemiyorum.
<gasps> bir lira çıktı.
Ne alaka, ben ağzımla attım.
Attı. Tamam ben de ağzına attım.
Hayır öyle bir şey yok. <laughs> Oyundan
LaryLory. Oyundan çıkabilir miyiz?
at.
Abi ittirdin ama ittirmeseydi durabilirdi.
Hayır yazdı. Arkadaşlar hayır.
LaryLory oyundan çıkabilir miyiz artık?
Berra hayır çıkmayacağız. Daha sorularımız var. Şimdi LaryLory. Hani ben sence bu videoya bayağı bir abone like gelir mi? Hadi.
Hayır.
Arkadaşlar bana
Arkadaşlar gerçekten çok uğraşıyoruz ve bunu az önce yapamadı yani e, yapamadığımız şeyler oldu. Yani yaptık ama videonun arasında bozulan şeyler oldu.
o, o neydi lan?
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar garip garip getiriyor sesler geldi.
Arkadaşlar çok garip sesler geldi.
Ve biz kimsenin haberi yok bundan. Ay Umut korkuyorum.
Arkadaşlar sanki dolap hareket etti.
<laughs> Ama bence
Neyse hadi oyuna devam edelim. Oğlum biz biz adama sormadan keşke oyuna girmeseydik ya.
peki bence de. Evet ben dedim sana ver.
Adana, Adana,
Ne benim bir liram nerede?
Tövbe estağfurullah.
Ama ciddi söylüyorum. Bir liram sende mi? Kalk.
La benimki de yok.
Heh, ben de buldum bir tanesini.
Benimki yok arkadaşlar.
Heh, buldum. Sen, ama sen sormadın ki onu oraya kim koydu?
Ne bileyim ben. Tövbe estağfurullah.
Umut çok korkuyorum. Umut. Umut. Kafam. Umut. LaryLory. LaryLory oyundan çıkabilir miyiz?
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Ben çok korkmam. Çok.
LaryLory. Şimdi sana soruyorum. D- daha demin garip garip sesler çıktı mı?
Çıkardın mı?
Çıkardın mı? Yazı.
Hayır.
Bana yazı çıktı.
Belki. Arkadaşlar çok korkunç.
Onu. Daha demin arkamızdan sen mi geçtin?
<gasps> Belki. Bir videoyu durduralım arkadaşlar.
Ay, yok yok. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Bak ben bu acıya katlanmaya varım.
Ben de.
Gece uyumasam da olur. Direkt oyundan çıkmak istiyoruz.
Ben çıkmayacağım.
Çıkacağız çıkacağız.
Çıkmıyoruz.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Ve oyundan çıkıyoruz sizin için bunu katlandık ama gerçekten gerçek hayatta böyle bir şey var.
Görüşürüz.
Bay bay.